Baran hemen gelmen lazım.
Ne oldu yine?
Soru sorma da yürü artık. Hadi.
Hasbinallah. Dilan söylesene ne oldu diyorum.
Çok fena, çok.
Allah Allah.
Görüyor musun bak?
Odaya mı bakayım?
Hayır bebeğim.
Dilan beni korkuttuğunun farkındasın değil mi?
Bence de kork. Çünkü durum çok kötü.
Bu oyun daha bitmedi mi?
Bitmedi. Çünkü oyun değil.
Ne peki? Ciddi ciddi eğitim mi bu şimdi?
Evet. Bebeğimiz aklımıza günde kaç kere geliyor mesela?
Hiç gelmiyor. Oyuncak olduğu için hiç gelmiyor.
Haklısın. Gerçek olsa çünkü şu an yeri göğe inletmişti. Sonuçta altını kirletmiş.
Neyse benim işim var.
Baran Karabey pes mi ediyor?
Pes etmek demeyelim de ne yapmaya çalıştığını anlıyor diyelim.
Pes ediyor yani.
Ya sabır. Tamam. Tamam. Ne yapacağım?
Bez burada.
Ya sabır. Gel çirkin kızım gel. Altını değiştirelim de annen kızmasın bize.
Dur. Örtüyü altına ser önce.
<clears throat>
Baran ne yapıyorsun?
Ne oldu yine?
Ay bir de üstüne bastın.
Abartma istersen.
Tamam. Peki şu an sakince söylüyorum. Ama biraz acele etsen iyi olur. Bebek üşür çünkü. Ay dondu yavrum dondu.
Hı. Al, oldu mu?
Sence oldu mu?
Bence gayet güzel oldu. Şimdi müsaadenle ben işin başına gideyim. Sırada ne var?
Maması.
Tamam. Peki. Ona da peki. Gidiyorum. Mamasını yapıp getiriyorum. Oldu mu?
E, geç gelmeyeceksen olur tabii, niye olmasın?
Ana.
Oğlum, seninle az biraz konuşalım.
Buyur geç otur ana. Dur bakayım. İyi misin anacığım? Nasılsın? Sağlığın saatin yerindedir inşallah.
Nasıl olayım oğlum? Halimizi görmüyor musun? Düştük bir çukura, kurtarabilene aşk olsun.
Doğru diyorsun ana. Fırat o çukuru derin kazmış.
Sen de oğlum sanki bir tek Fırat suçluymuş gibi.
Ne diyeyim ana? Cihan'a mı kabahat bulayım?
Hadi büyük anne ya.
Ne dedin ana?
Babasını biliyorsun işte oğlum.
Bilmez miyim?
Ama Fırat başka.
Ben de öyle düşündüm ana. Sen biliyorsun kendi evlatlarımdan ayırmadım ben Fırat. Ama o içten içe kinlenmiş bize. Bırak kinlenmeyi, gözünü kan bürümüş kan.
Ah, sus oğlum. Sus. Düşündükçe kahroluyorum. Çok şükür ki Cihan sağ salim yanımızda.
Bin şükür.
İşte bir tek Fırat yaban ellerde.
O yolunu çizmiş ana. Ne yaptıysa onu çekiyor.
Öyle tabii öyle de. Yani kabahat sadece onun mu desen değil oğlum. Vallahi de billahi de değil. Misal Fırat senin yanında yetişseydi bambaşka bir çocuk olacaktı.
Allah orası hiç belli olmaz ana.
Belli belli oğlum. Doğru yolu bulmuş işte. Mayası sağlam bir karabeymiş. Ama Hasan'ın eline terk ettik işte.
Demem o ki Fırat Karabey'in yeri Karabey konağıdır. Başka bir yer değil.
Ya sen bu Fırat'ı niye bu kadar koruyorsun ana? Cihan'ın perişanlığını görmüyor musun?
Görüyor mu oğlum? Görmez olur muyum? Cihan'a bir şekilde anlatılır. O daha küçük, unutur, affeder. Ama siz büyükler olarak önüne düşeceksiniz. Ona eğriyi doğruyu göstereceksiniz.
Doğrusu Fırat'ın yaptıklarının yanına kâr kalması mı ana?
Ne münasebet oğul. Pişmanlıktan kıvranıyor çocuk, görmüyor musun? Doğrusu onun yuvasına dönmesidir. Dönmek de yetmez. Ona babalık yapacaksın. Onu ortada bırakmayacaksın. Kudret, senden tek isteğim bu oğul.